Selamünaleyküm arkadaşlar. Evil Lands'e hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi suikastçı oynuyoruz ve son iki bölümden belli o kadar çok dayak yedik ki saymayı bıraktım. Kaç defa öldüğümü saymayı bıraktım. Gına da geldi. İnşallah bu bölüm o kadar çok ölmem. Bakalım. <clears throat> Überkolos. Hemen arkamdasın. Gördüm seni. Sen benimsin. Arkadaşlar bol bol para lazım. Niye diye soracaksanız bu eee, F botunu yükseltmek istiyorum. Şöyle bilgileri göstereyim size. yedi tane var, sekiz tane oldu mu seviye atlatabiliyorum. Tanesi de iki bin küsür. Ee, tanesi de iki bin küsür. Onu geçtim. Şu an o kadar az paramız var ki şey bile yapamıyoruz. Tamire bile param yetmiyor. Onun için para kasmamız, görev yapmamız lazım. Böyle e, şampiyon falan keserek de belki item item düşürürüz. Yani ölmeyi şu an kafaya takmıyorum. Kafaya taktığım tek şey var. O da e, para. Geçenki bölümlerde o parayı harcamasaydım. Ne verdi? Ethereum mu bir şey verdi? Mor bir şey.
Bayağı bir şey sattım. İki tane daha ayakkabı aldım. Geçen bölüm anlatıyorum size. Vallahi Oğuz'um kayıttayım. Düzeltemedim. Düzeltebilsem sizle oynamayı şu an çok isterim. Ki sizden oynamaktan yani sizden oynamak daha zevkli oluyor tabii ki. İyi, şu yukarıda en azından ikisinden de birer tane var. Hem İbo böyle birden dalıyorlar ya. O beni hasta ediyor. Bir dakika, neredeyim? Nereye gitmem lazım? Sanırım şu an doğru yolda mıyım? Doğru yoldayım, evet. Daha yeni öldüğüm yere geldik. Ve sen beni öldürdün değil mi? Normal hiçbir şey yapamaz bana normalde. Az sonra bir videodan sonra bir şeyin yanına gideyim. Ramen ramen alayım. Ya bu Discord birazcık şey, can sıkıcı bir şey. Niye diye soracaksanız. <sighs> Kayıt alamıyorum. Kayıt almama izin vermiyor. Yani Discord izin vermiyor.
Ve çok çok büyük can sıkıcı bir şey. Şuradan altınları alayım. Deri bot çıktı. Hiçbir işime yaramıyor. Ama çıkıyor. Çıksın. Satarım. Daha yeni neredeydin sen? Daha yeni neredeydin? Neredeydin? Geleceğim az sonra. Sana da geleceğim. Dur. Gel. Bir tanenizi keselim. Bunlar gittikçe çoğalıyor. Hayırdır? Olsun. Portal attım. Vere vere odun verdi. Neyse, ha sen kesmişsin ha ben kesmişim. İkisi aynısı. Bir de şu çizmelerin çok çabuk yırtılması beni sinirlendiriyor bu aralar. Ya nasıl oluyor da oradan beni, bana vuruyorsunuz ya? Vallahi sen onlara dal. Ben şu... Boşalttım.
Gel gel takıl peşime. Lan ne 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 ne. Ben sizi öldürmeyeydim. Suya karşı direncim yok ya. Ondan bunlar oluyor. Şimdi arkadaşlar birazcık akıllılık yapmamız lazım. Şimdi bunlar sadece kapının ağzına kadar gelebiliyor. Dışladım, geri attım, peşimi bırakacağım. Şöyle birazcık büyücüye izin verelim. Geri gel manyak.
İyi, görevi hallettik en azından bir tanesini. Oraya gitmeseydim be ya. Şuraya bir portal atayım. Önce bir tamir.
Welcome.
Looking to fix your armor.
Onar. Param yetiyor mu? Yetiyor. Allah'tan param yetti ha. Bir kaybolma, bir dur. dört yüz on sekiz mi verdin? Oğlum yan gelirler senden fazla, yan şeyler, görevler senden fazla veriyor lan.
How are you feeling? Thank you, my friends.
on tane kutsal mihrabı ziyaret edecekmişim. Tabi abla. Tabi hocam. İşte bir şeyi yanlış atarsan. Of. Bir dakika, neredeydim, ne yapacaktım ben? Buradan mı gidecektim? Evet.
Ortalıkta bıraktığım şeyleri de alayım yanıma, değil mi? Gelin pisi pisiler, gelin. Şu taş golem de gelmeyeydi. Şampiyonuydu, taş golemiydi. Bitmiyorlar ya. On dört bin seviye puanı. Yanılmıyorsam şu yukarıda var idi. Babam senden ilgilenmek istemiyorum. Hiç kusuruma bakmayın. Sen de gel birazcık şöyle. Bu nedir ya? Hiç şey yapmaya gerek yok. Kaç dakika oldu ki? Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Haydi bay bay.